Aklım almıyor anne. Vallahi aklım almıyor. Yani babam nasıl böyle bir şey yapar anlamıyorum.
Ay sen hala orada mısın çocuğum? Sen hala orada mısın? Adam bizi bırakıp gitti işte. Aç kurtların önüne atıp gitti. Sen onu artık unut. Unut bırak aman bırak gitsin bırak.
Ya anne yapma Allah aşkına. Belki başka bir şey vardır için içinde. Belki tehdit falan etmişlerdir.
E Zeynep doğru söylüyor işte anne. Yani bir sıkıntısı olmasa adam bizi niye terk etsin?
Biz her şeyimizi kaybettik şu anda. Her şeyimizi. Şu oturduğumuz koltuk bile bizim değil. Sen anlamıyor musun? <laughs>
Hmm. Ne yapacağız şimdi?
Ha, ne yapacağız şimdi? E tabii ben senin bir fikrin vardır sanıyordum ama e doğru. Ozan Bey'in sadece tek bir şey aklı çalışır. O da hovardalık.
Anne Allah aşkına ya. Bunu mu tartışacağız şimdi?
Oh.
Tamam anneciğim. Tamam. Tamam anneciğim. Tamam. Tamam. Bak ben şimdi şirkete giderim. Tamam mı? Bir bakarım ne oluyor, ne bitiyor diye. Neyi kurtarabiliyoruz, neyi kurtaramıyoruz diye bir bakarım, tamam mı? Ya ne bileyim belki arayabileceğimiz bir arkadaşımız, dostumuz, bir kredimiz falan vardır herhalde ya. Tamam ben çözerim ya. Sen sakin ol. Halledeceğim ben tamam. Tamam sen merak etme. Rahat ol anneciğim. Üzülme sen. Zeynep'ciğim tamam. Tamam üzülme sen de tamam. Halledeceğim ya. Rahat ol. Mahir amca ya. Sen de mi uydun, sen de benim oğlum sayılırsın. Başın sıkışınca gel diye. Geldim işte.
Aynı şey mi Ozan?
Ya Süleyman abi, siz babamın en yakın arkadaşlarısınız.
Ozancığım tamam da dostluk başka bir şey, iş daha başka bir şey. Değil mi?
Hem ne yapabiliriz? Bizim etimiz budumuz bu enkazı kaldırmaya yetmez oğlum. Cümleten altında kalırız.
İşleri kurtarmak sana kaldıysa var ya, yandı gülüm keten helva. Et de güzelmiş ha.
İyi, öyle olsun. Buraya kadarmış yani dostumuz. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Peki. Anladım, tamam. Üzgünüm Ozan Bey, Şenol Bey bir toplantı için çıkmış.
Sen beni mi yiyorsun ya? İçeride olduğunu biliyorum. Şenol abi!
Ozan Bey.
Kal orada. Şenol!
Ne bağırıyorsun? Ha? Ne oluyor?
Vay, iyi vallahi. Zamanında yatlarda tatiller, otellerde kızlar. Şimdi ben yokum lan değil mi?
Bana bak, terbiyeni takın.
Diyetini öde lan bari. Babam sayesinde buralara geldin sen. Çek elini lan. Elbet bir gün görüşeceğiz seninle Şenol Bey. Görüşeceğiz. Çekil.